Saniye bitti.
Sen bitsin abi.
Bana sıksınlar.
Benimki de bitti.
Benimki de bitti.
Oğlum benimki
Vurayım mı?
Hadi.
dört dondu. Vur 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 vur.
<laughs> Amına koyayım.
Solda solda solda.
O da düşecek.
Gel buraya orospu çocuğu.
Düştü düştü, vurdum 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 vurdum.
Düştü düştü.
Biri, bir
Yok, kurtardı
Kaldırıyor.
tane daha var orada.
onu.
Bir tane daha var orada.
Kaldırıyor biri, kaldırdı.
Kaldırdı.
Benim bomba sikecek onları.
Ulti bastılar. Ulti bastılar. Ben de bastım bize. Ben de bize bastım.
Vur vur vur.
Şu kaçan orospu çocuğunu kovalıyorum ben.
O düştü, düşecek, canı yok.
Ben de geliyorum. Arkadakini alın.
Biri burada, biri burada.
Düştü.
Biri.
Biri de burada kaçıyor.
Dipçiyi vuracağım.
Nerede?
Vuracağım. Orospu çocuğu. <laughs>
Burada kaçanı gelin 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 gelin.
Can bas.
Ümit abi düşecek.
Abi gelin işte amına koyayım ya.
Abi biz de adamı kovaladık, geliyoruz.
Geldik geldik.
Tek zannetti beni orospu çocuğu.
Düştü.
Düştü, bir tane daha var orada.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Arkadan sıkıyorlar, arkadan.
Altıya doğru gidin. Onlar bizden kaçıyor. Geri zekalılar kaçsın, boş ver.
Burada zaten bir kişi vardı abi.
Ha bir kişiyi siktir et.
Sola girdi, solda.
Aa
Tamam hadi.
Bakın.
sağda bir kişi.
Vur vur vur. Tamam, bu da yarrağı yedi.
Amına kodumun oğlu.
Anasını siktik.
Yürü. Yürü yürü.
Tank dört olduk oğlum.
Yürü yürü yürü.
Birazdan Survivor olacağız.
Yapamadım.